Barış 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 Barış.
Erdem, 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 Erdem. BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında ben Erdem. Daha önce hiç görmediniz. Görseniz bile Erdem'in sayesinde hiç daha önce bu kadar etkilenmediniz. Değil mi Erdem?
Tabii ki.
Tabii ki challenge'ımızın adı en iyi saç modelini kim yapıyor? Tabii ki Erdem kazanacak ama değil.
Ben. Görüyorsunuz şuradan.
Deli gibi iki tane deste oluşturduk sizler için. Ben böyle oluşturdum. Erdem'in şu an destesini hiç bilmiyorum. Zaten onun 8 efsanesi olduğu için aslında biraz tahmin edebiliyorum Erdem.
Surprise.
Ama bilmiyorum yani.
Abi şeyi soracağım. Bu canavarlarda efsanevi alabiliyoruz değil mi?
Canavarlarda efsane alabiliyorsun ama ben tenezzül etmedim. Yani kullanmak istemedim.
Tamam. Tamam, teşekkürler. Bu kadar bilgi yeterli benim için.
<laughs> Tamamdır.
<laughs>
Canavarlar vs efsaneviler maçı olacak. Erdem beni kanalında 2 kere yendi. Ben bunu hala unutamadım. Akşamları uyurken bir sıkıntı yaşıyorum. Bunun yüzünden dedim ki geleceksin.
Tabii ki.
Ben kendi arenamda seni ağırlayacağım dedim.
<laughs>
Yani BARIŞ BRA girişini yapamadığım için kaybediyormuşum ben aslında. Onu fark ettim.
Kesinlikle başka türlü yani mümkün mü? Mümkün değil.
O zaman ben efsanevileriyle başlamak istiyorum ilk önce.
<laughs> Tamam.
Canavarların hazırsa dostluk savaşını gönderebilir misin?
Yolluyorum hemen.
Tabii. Aha. BARIŞ BRA mı yazdın? Cidden BARIŞ BRA mı yazdın?
<laughs> Ya ama girişte BARIŞ BRA diye giriyor ya.
Arkadaşlar Erdem benim fanım çıktı. Yorumlarda kötü yorum yazan insan çıktı. Gerçekten şu anda gerçekten bu maçı hiç oynamak istemiyorum. Sana sadece prenses atacağım. Hiç hoş değil yaptın. BARIŞ BRA yazmış ya. Ben seni ne güzel diyorum, saçların var diyorum, sen BARIŞ BRA diyorsun ya.
BARIŞ BRA. Teşekkür ediyorum.
Bu arada direkt de Pekka'yı bırakman beni mutlu etti. Bak bu da efsanevi. Allah. Ne oluyor lan?
Anan.
Pardon, sizi şöyle alabilir miyiz Pekka Bey? Sizi şöyle alabilir miyiz?
Vur lan bir tane.
Lan çık artık.
Adam ya. Adam ya.
Abo, yangın yeri. Burası yangın yeri. Burası yangın yeri.
Aldı lan.
Aa. <laughs> Ya ama ben önce efsanevilerle başlamak istemiyordum. Ya oha abi. Yavaş. Direkt üçlemeye geliyor.
Aa, Elektro Wizard var.
E tamam işte oğlum. Ben efsanevileri aldım.
Doğru. Unuttum ben onu tamamen.
<laughs> Canavarlar sende. Aa. Bu arada arkadaşlar açıklamada Erdem'in kanalını bulabilirsiniz. Zaten biliyorsunuzdur. Benim kanalı bilen Erdem'in kanalını mı bilmeyecek? Adam Poppy.
Yani lütfen.
Adam Poppy. Şimdi oğlum bu Pekka'lardan nefret ettim ha. Oha baba, al oyunu git.
<laughs>
Sana bir deste yapacağım. Birazdan canavarlardan oluşmuş. Bu arada canavarlar desten çok klasmış.
Diyorsan.
Tebrik ederim.
Allah razı olsun.
Yani harikasın. Şu anda hiç hoş olmadı. Burada da beni yenersen gerçekten önümüzdeki günlerde <clears throat> neyse, evet. Cehennem ejderhası.
Ya abi yeter ya, beleş gibi atıyorsun ya. Vallahi yeter, canımdan bezdim ya. Oo. Bak bir de cehennem ejderhası da almış bak. Ne olur yeter ya. Bu sefer dur bari. Bu sefer dur bari.
Heh.
Bir saniye durur muyuz? Bir saniye durur muyuz? Yes.
O Pekka feci yaptı beni.
Abi ne oluyoruz ya? Ya bu abi bu minyon sürüsü nereden geldi aklına? Affedersin, nereden geldi bir öğrenebilir miyim?
Abi ne alabilirim, ne alabilirim? Tabii ki bunu.
Haklısın. Şöyle bir saniye durur musun? Lan dur artık, dur. Pekka dur. Vicdansız Pekka be. Bir de Pekka için kız derler biliyor musun?
Abi mezarlık nedir ya? Lütfen ya. Üç tacımı engelliyorsun sen şimdi.
Tabii ki bir de 3 taç alacaktın benim kanalıma gelip benden 3 taç alacaktın bir de. Ölümüne def. En azından üçlendim demem. 1-0 kazandı. Adil oldu. Şimdi ben de kendi canavarlarımla seni yeneceğim.
Tabii ki. <laughs> İnşallah bakalım.
İnşallah kıvılcımla lav tatısı kullanmak zorunda kalırsın.
Kıvılcımım yok.
Yok mu?
Yok.
Gerçekten mi?
<laughs> Aynen. Aldım şu anda ben Efso'ları.
Tamam, ben senden bekliyorum o zaman dostluk mücadelesi göndermeni.
Yolladım.
Aha. Beyler hemen tıklamak lazım. Oyun dolu, aktif klan. Hiç belli olmaz.
Aynen öyle. Şöyle pat diye girerler. Hiç şey yapamazsın yani.
Şimdi senle ödeşme vaktimiz geldi.
Ayıkamazsın.
Biliyorsun değil mi?
Ya timingine tüküreyim ya.
Aha. <laughs> Bayağı vurdum ya. Bence iyi.
Bence komik.
Bence güzel. Şimdi. Haha, yavru ejder. Adı üstünde yavrum benim. Bunun peluş oyuncağını yapmışlar, gördün mü?
Hayır.
Oyunun haberlerinde vardı da çok pahalı ya. 35 dolara satıyor vicdansızlar. Lan 35 dolara bizimkiler hayatta oyuncak falan almaz ki abi.
Ben direkt ejder alırım ya. Ben 35 dolara gidip direkt ya. Oo.
Ne haber? Ya sevdin mi benim canavarlarımı? Bak ama ayıp ya. Her şey Dart Goblin içinse yani gerçekten hiç hoş değil.
Lan madenci ne yapıyorsun kardeş?
<laughs> Madenciyi gerçekten çok aktif kullandın ama. Şimdi oğlum şaka maka sen yine taçta öndesin ha. Ben korkmaya başladım.
<laughs>
Yani bir şanssızlık var ya. Ben de tamamen saçıyla kazanıyor.
Tabii ki saç sağ olsun.
Saç farkıyla. Benim saçlarım şimdi uzun olsaydı bak neler yapıyordum sana. Acaba desteği mi kötüleştik? Ya keşke önceden birbirimize söyleseydik destelerimizi. Bu arada mezarlığa laf edenler şu anda selam.
<laughs>
Benim mezarlığıma laf edenler selam yani.
Ama sende olunca iyi olmuyor biliyor musun? Bende olması lazım.
Tabi öyle olur. Öyle olur. Öyle olur. Abi tomruk ne alaka ya? Ya ben de tomruk niye açık değildi? Az önce tomruğum olsaydı.
Efso abi, Efso. Efso da.
Aynen Efso da. Keşke bende de açık olsaydı. Oo. Baba çıkalım ya.
Öne geçti.
<laughs> Çıkalım ya.
<laughs>
Valla. Remake var mı? Ya bu kadar olmaz ama. Şaka mı bu? Cidden mi? Arkadaşlar şimdi Erdem'in neden bu kadar çok abonesi olduğu benim olmadığım anlaşılmış oldu. Şuraya bir saniye alayım ya seni ya. Nalet ya. Dur. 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 Ümidim var hala. Daha ümidim var benim. Benim hala ümidim var. Mazhar Fuat Özkan. Abi Tomruk beleş mi ya? Açık söylüyorum yani. Her şeyi attın ya.
Benim hala umudum var.
Ya beni bitirdin ya. Yok abi benim canavarlar çok kötü ya. Çok pis kaka canavarlar.
Evet. Geçmiş olsun.
Abi yavaş ya. Erdem. Sal sana maçı kanka, maçı sal.
Efendim abicim.
Kanka bak vallahi bu videoyu yayınlamam.
Abi balonun var, sen bu saate kadar niye kullanmadın ki?
Maçı sal. Ya balonum vardı da işte atacak fırsat mı olmadı? Hadi bir tane vur.
Vurma lan.
Lan! <laughs> Şu an hayattan aldığım zevk sıfır biliyor musun? Şu an hiç mutlu bir insan değilim ya.
Farkındayım, farkındayım. Üzüntünü hissedebiliyorum. Geçmiş olsun.
Gerçekten. Efsanevileri efsanevileri. Son bir maç atabilir miyiz? Bence kesin sorun benim canavarlardaydı.
Tabii ki, tabii ki. Hadi bakalım. Bak yolluyorum.
Son bir maç atalım. Gerçekten ben en azından böyle kanalımda olmanın gururuyla sana bir 3 taç çekmek istiyorum.
Yolladım.
Aha. Ya o kadar hazırlık yaptım. Sevinç, mutluluk görselleri hazırladım. Hiçbirini yapamadım ya.
Ne mesela abi, tam yapacaksan yenileceğim.
Şarkı söyleyecektim, şey yapacaktım. Bir maçı salmadın ya.
Bak şu anda arkadaşlar.
İlla herkes senin kanalına mı baksın?
Abi yenileceğim. Şu anda ben yenilsem diyeceğim ki bak bilerek yenildim. Sen benim sebebimi hazırladın, onu söyleyeyim.
Aa. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şu an yenileceksin ama bilerek falan değil. Böyle çok acı, çok acı bir şekilde yenileceksin bana.
Diyorsan.
Dikkat et. Bundan sonraki hareketlerine dikkat et. Erdem Halit Cengiz EHC. Bundan sonra karşında eski Barış Bra yok. Bundan sonra oğlum oha ya, mezarlık atacak zamanı buldun ha. Oo, <laughs> direkt taç çekti yine bize. Kanka şaka yaptım, öyle bir şey söylemek istemedim ya.
Sen.
Ya benim hesabım banlandı dün zaten. Niye böyle davranıyorsun bana?
Arkadaşlar ben başta şey yaptım, kendisi bana şey yaptı. Şey oldu. <laughs>
Şimdi sana bir kontrayla geleyim de gör gününü. Gör gününü, gür gününü dedim ya. O kadar mala bağladım şu anda.
Lan niye geri dönmüyorsun? Pislik. Pislik.
Ah. Ah. Evet, bu maçı da kaybedersem herkes benden aboneliğini çekip Erdem Halit Cengiz'e abone olabilir. Bu arada izlemeyen varsa Erdem Halit Cengiz'in iki tane kanalda iki tane video çektik. Onları da ben açıklamaya yazacağım, izleyin. Onlar daha komik oldu.
Mutlaka.
Erdem bütün mizahını orada konuşturdu yani.
Mutlaka. <laughs> Bütün gerçek şeyler burada ortaya döktük.
Abi şu laf tazısı nasıl bu kadar seri açılıyor sende hiçbir fikrim yok ya.
Seri açılmıyor abi. Bir saattir ilk defa kullandım ya. Sen kullandın az önce.
Olur mu ya? Hadi haydut uç bu onun yanına. Uçar mı? Haydut çok geç kaldı be.
Oha! Oha be.
Sen uçana kadar.
Oha be, ne yapıyorsun ya?
Abi tam antisini almışsın gibi oldu ya.
Hayda.
Elektro Wizard'la gelmen. Şimdi. Oh. Oh.
Lan!
Oh yeah. Geliyorum. <laughs> Erdem maç bitti mi sandın Erdem? Oo, biz kimlerle maç yapmışız ya. Dur. Aa, ama olmaz. Mezarlık olmaz. Kanka bir saniye dursana. Aha, durmazsan durma. Rahat, easy. Geliyorum. Geliyorum.
Oduncuyu sevmiyorum. Allah onu alsın. Ya haydut ne?
Oduncu time.
Abi haydut nedir? Allah'ını seversen. Ne yapıyorsun sen?
Aa, açtık kardeşim ha. Verdik verdik çıkarttık yani. Aha.
Bak bak onu da öldürdü. Püh.
Aha aha. Aha şov yaptı. Haydut hayatının maçına çıktı. Haydut. Abi cehennem ejderine karşı senin böyle bir yumuşak karnın varmış ya la. Yeni keşfettim.
<laughs>
Ah easy. Easy kolay maçtı. Ya Erdem bir şeyler öğrenmeye çalıştık.
Şarkıyı dinleyelim.
Clash Royale.
Şarkıyı ben ondan yenildim.
<laughs> Ya şimdi ağlamayalım lütfen.
<laughs> Tamam.
Gerçekten güzel oynadın. Ama şimdi yani ikisi de eşit alınca kartların. Tamam. Güzel maçtı. Erdem çok teşekkür ederim kanalıma geldiğin için.
Şarkıyı istiyorum ben. Bırak şimdi beni.
Ne?
Şarkı söyle.
Şarkı mı? Oğlum bütün her şeyi fırlattım attım ben sinirimden.
Çal lan. Çal lan.
Bekle dur geliyorum. Erdem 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 Erdem. Nasıldı kanka?
Güzel, bu kadar mı?
Bu kadar ne yapayım, dans mı edeyim?
Barış barış. Barış barış. Barış barış. Barış barış. Aha tableti de kırdım son olarak.
<laughs> Oğlum bak senin karşında şu anda sana az önceki söylediğin şarkıdan dolayı çok değişik baksam da
<laughs> Evet.
bir erkeğin bir erkeğe Erdem Erdem deyip ondan sonra Erdem'in de karşısına Barış Barış demesi kadar YouTube tarihinde daha önce görmediğiniz bir video olacağını söylemiştim.
Tamam da bir karşımdaki bana Erdem Erdem diyorsa ben de bağırış bağırış derim.
İşte bundan bahsediyorum Erdem. Neden bana böyle bir şey söylettin?
Bilmiyorum, ben şarkı söyleyeceğim dedin, sen bana, bildiğin bana yürüdün.
<laughs> Lan oğlum bak.
Şarkı söyleyeceğim diye beni kandırdın. Aldatıldım ben.
Oğlum ben hadi seni kandırdım. Sen niye kanıp bana şarkı söylüyorsun?
Şimdi sebep sonuç. Tepki etki, etkiye tepki.
Sebep sonuç.
Tepki etki.
Yani bir kişi atlasa uçurumdan sen de atlarım psikolojisi filan falan sürü koyun.
Şimdi onun atlama sebebine bağlı.
Evet.
Şimdi atlama sebebi iyiyse veya yani geçerli sebepse atlarım.
Anlıyorum.
Ama saçmaysa atlamam. Şimdi şarkı güzeldi. Bundan dolayı ben de devam ettirdim biraz.
Evet.
Sıvadım mı yoksa tüy mü diktim? Nasıl oldu?
<laughs> Şimdi benim bu sağ tarafımda hocam bir ağrı var. Kaç gündür geçmiyor. Sizce hocam nedeni ne olabilir? Yani şu sağ tarafımdaki ağrının.
Ağrıya yakın bir yerde oturuyorsan ondan olabilir.
Doğru. Mersin'de oturuyorum, çok yakın ağrıya. Doğru. Doğru tespit. Erdem, iyice konuyu değiştirdik. İnsanların algısını değiştirdik. Artık videoyu kapatabiliriz. Yani artık insanlar bizim şey olduğumuzu düşünmüyor.
Bence de.
Evet.
<laughs> Katılıyorum. Tamam, kesinlikle.
Bugün Erdem benimle birlikte olduğu için gerçekten çok mutluyum. Kanalımda ağırladım en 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 iyi YouTuber. Çünkü şimdiye kadar uğurladığım tek YouTuber. Evet.
Evet.
Bununla <laughs> ilgili daha fazla şaka yapmayacağım. Erdem bana çok destekleri dokunmuş ve YouTube tarihte tanıştığım, çok da sevdiğim, hatta en sevdiğim arkadaşımdır. Çok teşekkür ediyorum kardeşim geldiğin için benimle.
Rica ederim abicim. Her zaman.
Çok öpüyorum seni. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle Erdem'in kanalına kesinlikle ve kesinlikle şu anda gitmenizi istiyorum. Bunu benim için yapın en azından. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.
Bay bay.
I'm just gonna close my eyes and pretend that I'm not here. All these empty faces talking about problems, I don't care. I can't wait till sundown 'cause my body's aching.